Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mıço. Bugün sizinle yine D L S yirmi beş oynayacağız ve ve bu özel oyuncu geldi. seksen üçlüktü. Ben yükselttim. seksen beş yaptım. altı tane vardı. Herhalde öyle hatırlıyorum. Geri aldım, yükselttim. İki maç yapacağız. O da gerçek adamlarla. Ben önceden yaptım ama yenildim. Geri dediğim, hadi bu sefer de yine yapayım ama video çekeyim dedim. Ve hemen başlayalım, bakalım ne olacak. Evet. Bakalım. Onda da Suker varmış. Uzbekistan. Sanki ben bunun önceden maç yapmıştım ama bilmiyorum yani. Evet, maça başladık. Bruno Fernandes. Van Dijk. Van Dijk geldi mi? Ben de alacağım ya. Pas hatası De Paul. Mbappe. Mbappe'den Salah. Hı. Kalecisi kim? Sergio Rico. Onu nasıl tuttum lan? Militao. Mbappe. Isak. Tchouameni. Pasını Mbappe vuramadı. Kimdi o? Trippier. Militao topun başında uzağa atacak o. E, kaleye ataydın, kale, taçtan kaleye gol atsaydın. Donnarumma. Uzun gönderdi ama Gündoğan vuramadı. Dondurma yine koşuyor. Tekrardan uzun atacağım. Oğlum bu Suker neden zıplamıyor? İshak. Suker. Bu da rakibin Suker'i. Oğlum bunlar niye ikide bir kale, kaleye şey yapıyorlar? Aha. İki şaka. Vuramadık. De Bruyne. Mbappe. Mbappe çektim ama dışarıya. Sesim biraz değişik gelebilir çünkü biraz grip olmuşum. Gündoğan kalktı, Ruben Rudiger. Uzun gönderdi Mbappe. O da uzun gönderdi ama içeride kimse yok da Paul. Uzun attım. Mbappe vuramadı. Tchouameni. Verdi Mbappe'ye. Mbappe pas hatası Gündoğan. Suker. Suker'den pas hatası. Bruno Fernandes Militao'dan aldık De Bruyne. Barel De Bruyne mi lan o? Çok. Gündoğan yine vuramadı. Alaba koşuyor. Uzun gönderdi. Gündoğan. Oğlum niye vurmuyorsunuz? Suker. Ama bak yiyorduk. Neyse ki dışarıya. Donnarumma.
Uzun pas, zıpla Mbappe, zıpla o. Oy, Suker. Theo Hernandez verdi pasını. Oo. Gol, gol sandım, dışarıyaymış. Daha bir de emoji atıyor. Yapma ya. Marquinhos. De Bruyne. Pas hatası Tchouaméni'den ve, ve ilk yarı bitti sıfır sıfır. Bakalım ikinci yarı ne yapacağız? Kimi koyalım? Kimi? Osimhen'i, Suker çıksın bir. Ondan sonra Vina, Bradley'i koyalım. Bir de Vina'yı koyalım. Bitti. Ve maç başladı. Osimhen. Elhamdülillah. <coughs> Pardon. Mbappe. Isak. Alaba alamadı. De Bruyne. Bruno Fernandes'ten Isak. Al, aldı topu. O kim lan? Mbappe. Oğlum bu ne lan? Nasıl pas atıyor bunlar? Marquinhos. Pas hatası Rüdiger'e. Pedri'yi alalım. Isak aç, açtı ayağından topu ama Bradley. Uzun attı, Rüdiger aldı. Mbappe alamadı. Marquinhos. Uzun pas. Bruno Fernandes. Theo Hernandez. Pas hatası Bradley. Osimhen. Mbappe son. Alalım. Sergio Rico. İlk defa duyuyorum lan böyle kaleciyi. Suker. Verdi pasını. Osimhen dışarıya. Nasıl? Çok sert durduk. Pedri son girsin hemen. At, uzun at, attı. Oğlum benimkilerin kafası mı yok? Sergio Rico. Marquinhos alamadı. Osimhen. Son. Son aldı Rüdiger. De Bruyne alamadı. Sergio Rico. Tchouaméni. Tchouaméni çıkmadı mı lan? Mbappe. Niye çekmiyor? Suker. Suker. Mbappe var. Mbappe. Isak. Isak'mış. Isak Vina aldı. Hı hı, böyle kızarsın işte. Osimhen. Alamadım. Gökkuşağı yapamadım. Isak. Çok uzun pas. Bradley. Osimhen. Osimhen gidiyor. Uy, müthiş geçti Osimhen. Osimhen. Verdi, ayağına kayıyor. Hı, aha böyle at, atamayana atarlar. Yani bu kadar.
Ronaldo'yu mu aldı o? Bruno Fernandes. O kim? Alexander Arnold. Rodrigo. Oğlum bunda nasıl bir takım var lan? Alaba koşuyor, alamadı. Açtı ortaya ama Bradley ve ikinci yarı Galatasaray bir sıfır öne geçiyoruz. bir sıfır yeniyoruz. Hemen şöyle istatistiklere bakalım. E yani ödül kaç kağıt verecek? O, o, o ne lan? on yedi, on yedi lira ne? Ödülleri de alalım. Sezon pas. Van Dijk. La Bastoni. Van Dijk'ı kitlesem mi? Hadi kitliyorum, alacağım. Mbappe'yi yükseltelim ilk şeylerini. Güçleri. Gene baktık. Şunu kullanak. Botlar. Aho. Çok kötü. Lan bunun nasıl hızı seksen? Neyse vazgeçek. Ve ikinci maçımıza başlayalım. kırkıncı sıraya gelmişim lan. Ne çabuk. Bir dakika, takımı gene kontrol edelim. Daha yeni yaptım. Hani neyini kontrol ediyorum bilmiyorum. Maç aransın. Aa, bu kesinlikle yenildik. Bunu yenmem şansım yok. Baksana hepsi doksanlık. Oha iki yüz yirmi sekiz bin o çüş lan. Hadi bakalım kaç kaç bitecek. İlk bu bana on tane atar. Süker. Pogba oğlum, bunların da bunun defansı da çok iyidir ha. Pogba. Ronaldo. Mbappe. Hı, yanı çalım yapıyormuş adam. Alaba. Süker vuramadı Ronaldo. Mbappe. Griezmann, Anton Griezmann. O kim uçuran? Mbappe. Offside. Donnarumma. Xhaka. Mbappe vuramadı. Niye vurdurtmuyorsun lan? Griezmann. Barella alamadı. Trippier. Kevin De Bruyne. Trippier tekrardan Griezmann. İleri attı. Alaba koşuyor. Don lan vursana, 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 vursana. Vursana. doksan sekizlik ne lan?
De Bruyne, ben de bundan sonra takımımı yükselteceğim. Van Dijk'ı da alıp. Pogba gidiyor, Pogba. De Paul koşuyor. Trippier'e doğru ama vuramadı Trippier. Mbappe pas hatası Gündoğan. Süker alamadı. Messi, Ronaldo. Messi'si bunun herhalde doksan dokuzluktu. Benimki en fazla doksan üç olabiliyor. Bununki nasıl doksan dokuz? Ayağına kaydı. Donnarumma koşuyor. Bak gene kayıyordu ha. Ah Süker ah. Boşuna. Bari seksen dörtlüğü vereydim. Bu ne ya? Topun başında De Paul. Pas hatası Muhammed Salah. Salah'tan Ronaldo. Bende de Salah var. Ben niye oynattım mı onu bilmiyorum. Açtı ortayı. De Bruyne karşıladı. Mbappe de yere yatırdı Mbappe'yi. Gündoğan tekrardan uzun pas. Süker koşuyor. İlk defa ilk defa yaklaştım bu kadar kalesine. Van Dijk. Pas hatası Trippier. Trippier'den Gündoğan. Gündoğan'dan Süker. Kaydı ayağına Mbappe. Kaleci Courtois. Ve sarı kart. Kimdi lan o? İs- yirmi beş metre. Atamam ki. Baksana kalecisi. İlk yarı. O, o G S yapmış. Benimki niye G S olmadı? Şöyle bakak. Osimhen gir. Vina gir. Bradley gir. Başka Gündoğan'ı değiştirsek mi? Salah'ı aldık. Mbappe'nin yerine. Gündoğan, Messi gir. Tamam. Bence o Raheem Sterling'i de var. Maç başladı tekrardan. İkinci yarı uzun uzun paslaşıyorlar. Pas hatası De Bruyne. Osimhen'den Salah. Salah çok sert vurdu. Courtois. Bende de Courtois var da herkes diyor Donnarumma'yı oynat. Donnarumma yüksek diye doksan sekiz doksan ikilik diye. Mane. Erling Haaland. Açtı ortayı, kimse yok. Vina. Osimhen Pogba aldı. Er- Erling Haaland. Haaland havadan pas Donnarumma. Uzun uzun gönderdi. Osimhen pas hatası. Ronaldo. Ronaldo hala gidiyor, çekti Ronaldo, kaleci Donnarumma. Yani bu karşındaki kaleci de odun del. Haaland offside.
Donnarumma tekrardan topun başında, havadan gördüm De Bruyne. De Bruyne de havadan ama Griezmann. Tekrardan De Bruyne verdi pasını Salah. Salah'tan Osimhen'e doğru ama kornere uzaklaştırdılar. Topun başında De Bruyne. Biraz yavaş vurdum. Akrep vuruşu yapardım da adamlar çok içeride. Courtois. Courtois. Uzun pas. Sterling. Sterling açtı ortayı. Uy, Roşata çekti lan. İki yavaş. Salah. Salah'tan Osimhen'e doğru. Osimhen alamadı. Koulibaly, Griezmann, Haaland ve Donnarumma. Ronaldo mu? Bilmiyorum. Nereye atıyorsun oğlum? Nereye atıyorsun? O kim lan? Onun niye isimleri yazmıyor? Bradley'den Osimhen. Osimhen'den Salah. Salah! Uy! Nasıl vurmuşum lan? Lan oğlum adamlar da adamlar adamın takımı hep doksanlık. Ben diyorum buna, bu bana on tane atar, adam bir bir oldu. Travel vuruşu yapmış o da Travella. O kim? Koulibaly miydi? Marquinhos koşuyor. Verdi pasını. Barella pas tası yaptılar. Barella uzun gönderdi. Osimhen koşuyor. O Osimhen aldı. Açtı ortayı Messi. Messi! Oğlum niye kafayla vuruyorsun, mal mısın? Barella, Os Salah, korn offside. Hem de offside'miş. La oğlum ben burada özetini yapıyor sandım. Maçına ne? Bağlantı sorunları. Bir dakika çekiyor mu diye bakalım. Evet çekiyor. Hı, geldi tamam. Onun nasıl yedi nokta bir bir fark var. Üf, reklam parasını da çabuk vermiş ama izlemeyeceğiz. Van Dijk, Nunez gelmiş, almayacağım. Paramız az. Ben, ben ne yapmıştım lan para? He, stadyumu geliştirmiştim. Ve bugünlük videoda bu kadar. Kanala abone kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de shortslarımı da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.